Bir amut kırmızı soldu ellerimde. Ellerim ölü bir mevsim. Ellerim son bir bahar. Ellerim kırık bir kanat, yorulan son bir çırpınış. Kan kırmızı bir mevsim açardım. Yaşanılmamış bir hayatta. İki gece arası ham bir mevsim taşırdım. Olmamış, olmuş arası. Geceleri üşüyen iklimler taşırdım. Soluk benizli, kömür gözlü, geç bir iklim açardım. Ve çok geç olurdu her şey, üşürdüm kan kırmızı. Bir ay vakti solana kadar düşündüm. Solgun solgun bir hayat biçerdim. Biçtiğimi o gece iki kat içerdim. Kat kat olurdum. Vay olurdum, ay olurdum, vay. Uçan bir mevsimdim, açardım o kuş çiçeklerimi. Kuşçuklar açardım kuşluklarda. Kuşluklar kuşatırdı sabah çıkan çiçeklerini. Ve kanadım kanardı kan kırmızı. Bir yanım uçmak kanarken diğer yanım kan karası. Oysa ben kanayan bir kırmızı güldüm, ama ne güldüm. Önüme çıkan her rüzgarla ölürdüm. Yani ben bir rüzgar gülüydüm. Kırmızıyla vurulur maviye gömülürdüm.
Buna da bir güldüm, ben mavili bir ölümdüm. Kanayan bir kır yerim var, öpücüğe o bakar. Geceleri öpücükle yatar, sabahları öpücükle kalkar. Öpücük kayıp bir kırmızı, bu kırmızı bir mavi hırsızı. Korkuyordum bir yanacaksın sözüne. Dokunurdum içimdeki kayıp kırmızı sözüme. Yanacaksın ulan yanacaksın, bir köz olarak dahi kalmayacaksın. Boşluğa savrulan bir öfke, havaya atılan o boş yumrukta yaşayacaksın. Bu soluk benizli bir kırmızının tesellisiydi. Öfke yeni koptu dalından, ince ince açarak, incinmiş olarak incinmiş açardı kendini. Oynardı iyi bir oyun gibi o incinmiş benliğini. Bir oyun yapardı ondan onarırdı o öfkeli geçmişini. Kendimi kırmızıya sakladığım gün ellerim sığmamıştı. Fakat ben sığdım, görünmüyordum. Çünkü kırmızı oluyordum. Kırmızıya dönüştüğüm gün kanadım çıktı ve açtım.